Evet arkadaşlar, burası Çorum'un Buğdüz köyü ve burada Mustafa Ustam'la burada çeşit değiştirme yaptık bu ceviz bahçesinde.
Orhan Ustam da orada. Orhan Ustam da var.
Tabii ki Orhan'ın da emeği var burada.
Orhan Ustam.
Bu arada. Evet, bu şekilde bunların şimdi bakımını yapacağız. Burada yaklaşık 300 ağaç cevizimiz vardı. Ve bunlar da hepsinde çeşit değiştirme yaptık. Bu şekilde abi, sıra üzeri. Göründüğü üzere. Bunların hepsi de yerli cevizlerdi. İşte fidan satıcısı arkadaşlar da hırslanmasın da bunlar hep ithal cevizleri verdikleri cevizler. Bu şekil bunlar hep yaklaşık 3-4 yıldır çeşit değiştirme yapıyoruz. Şu anda bahçemiz bu şekilde. Allah nasip ederse hepsini değiştirme yaptık bu arada.
Uygun olmayanlar hep ölmüş mü sayıyor ya?
İşimiz. Evet.
Ölmüş.
Evet Ahmet abi, bahçe sahibimiz.
Bak bu vaziyette çekme beni.
Niye kardeşim, yakışıklı adamsın. Ne var vaziyette?
Yakışıklı adamsın Ahmet abi.
Sen de sanki manken.